Yalnızlıkla imtihan. Yalnızlık nasıl bir duygu? Ben bunu zihnin bir oyun olarak görüyorum. Aslında yalnızlığın tarifi içsel karamsarlık diyebiliriz. Yalnız olan zihnimiz aslında. Yalnızlığı bir hapishane olarak görüyorum. İnsan yalnızlığı inşa edip içine giriyor ve karamsarlık çalıştırıyor. Bu inanılmaz bir ceza aslında. Belki de bir insanın kendine verebileceği en büyük cezalardan biri, cehennemin tarifi diyebiliriz. Yalnızlığın yapı taşı tabulardan ibaret. Bu tabular sosyal, toplumsal ve psikolojik olabiliyor. Sosyopat olmak büyük bir problem bence bu aileden. Arkadaş ve dost çevresinden kaynaklanan yaşanmışlıklar, alınan cezalar, hayal kırıklıkları, hatta alışkanlıklardan ve çocukluktan kalan bir miras diyebiliriz. Toplumsal nedenler ise örf, adet, anneanne gibi toplumsal alışkanlıklar, dayatmalar, dini bakış açısı, politik bakış açısı, bunlarla kişiyi yalnızlığa iten en önemli sebepler arasında sayılabilir. Psikoloji de az önce saydığım nedenlerin sonucu ama tabii ki geçirilmiş hastalıklar, fiziksel travmalar, cinsel veya fiziksel şiddet, özgüven eksikliği, narkotik ve alkol bağımlılıkları gibi nedenler bu grupta sayılabilir. Kişi yalnızlıkla büyük bir kaosa ve girdaba girer. Peki bu sınavı nasıl atlatabiliriz? Üreterek, bir şeyleri başararak, en önemli done yalnızlık sırasında eldeki yetenekleri zihni üretime adamak. Bu özgüven ve saygınlığı arttırarak yalnızlığı yıkabilir. Bir diğer ve bence en önemli şey ise sevgi olmalıdır. Yani kişi sevmeyi öğrenmeli ve bunun sonucunda elbette ki sevilmeyi de hak etmelidir. Bu sevgi doğaya, insana, hayvana veya ilahi olabilir. Her koşulda sevgi yalnızlığı yerle bir eden inanılmaz bir duygudur. Sevgi yalnızlığı yerle bir eder. Kişi üretemez ve sevemezse yalnızlığı bir başka kişinin ellerine ve kararına bırakır ve sonuçta süregelen bir hapis ve mutsuzluk belki kalacaktır. Yalnızlığı irademizi kullanarak ve bakış açımızı değiştirerek de kırabiliriz. Ama bu daha sancılı ve uzun bir süreç gerektirir. Yalnızlıkla imtihan zihinle olan savaştır aslında. Karamsarlık çalıştırmadan sevgi, üretkenlik ve biraz sabırla bu savaş kazanılabilir. Sevgiyle kalmanız dileğiyle.